Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte penye ipten ponponlu babet yapacağız. Bu elimdeki yaptığımın tekini yapacağım. 40 numara bir babet yapıyorum. Orta kalınlıkta, şu şekilde orta kalınlıkta bir ip ve 7 numara tığ kullanıyorum. Şimdi 19 zincir ile başlıyoruz. 19 tane zincirimi çektim. Ben bunu 40 numara için yapıyorum. Santim olarak aslında ölçüyorum. Ve bunda 19'a denk geldi. İpiniz daha kalın veya daha ince olabilir. Burada yapmanız gereken internette ayak taban ölçüleri var. Bakın bunun ölçüsü 25. 25 santim bir taban uzunluğu 40 santime denk geliyor. Çünkü penye hani daha da genişleyeceği için ben böyle bir yarım santim, bir santim gibi daha küçük olarak yapıyorum. Daha küçük numaralar için daha kısa zincirler çekerek siz de yapabilirsiniz. Veya daha büyük numaralar için daha büyük zincirlerle yapacaksınız. Ben 40 numara için yapıyorum şu anda. Ve bunu ortalayacağız kızlar. Yani şurada bir tane en baştakini saymıyoruz ve hemen yanındakine sık iğne yaparak başlıyorum. 8 tane, pardon 9 tane sık iğne çekeceğim. 9 sık iğne yaptıktan sonra tam ortaya gelmiş olacağım. Bu şekilde zincirin üzerine sık iğneler yapıyorum. 9 tane yapacağım. 9 9 18'e denk gelecek. O en başta bir taneyi yapmadık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi 9 tane kaldı geriye. Bu 9 taneyi de ikili trabzan olarak yapacağız. İpi üzerine aldım. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. Bakın. 8 tane yapacağım. 9.'yu göstereceğim şöyle. Böyle yamuk yumuk olduğuna bakmayın. Biraz sonra düzelecek bu.
Evet, 8 tane yaptık ikili trabzanımızı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şu en son zincirin içine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu ipi de elimden bırakmıyorum. Onu kaydıracağız çünkü. Bakın 6 tane ikili trabzanımı yaptım. Tekrar ipi üzerine aldım. Hemen karşılığına denk gelecek şekilde buraya da bir tane yapıyorum. Ve daha sonra bu ipi çekiyorum. Burayı bir sıkıştırıyorum. Şu arayı. Orada boşluk kalmasın. Daha sonra bu ikili trabzana karşılık gelenleri yine ikili trabzan olarak yapıyoruz. Tam karşılarına. Evet. İkili trabzanlarımızı yaptık. Şimdi tekli burada sık iğne yapmıştık. Sık iğnenin karşılığına gelenleri de sık iğne olarak yapıyorum. İpi arada yürüttüm gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bakın son noktaya geldiğimde burada şunu yapıyorum. Buraya batıyorum. Sık iğnemi yaptım bir tane. Daha sonra bakın şu noktaya batıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. 1, 2, 3 olmuş oluyor. Bir zincir çekiyorum. Ve bakın şuradan değil, şöyle bakın şuradan arkaya batarak buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra tek olarak sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakın şuraya batmıyorum. Şunun arkasına, şu arka ilmeğe batıyorum.
Sık iğnemi yaparak devam ediyorum. Bu sıra sık iğne yapılacak hepsi. Ama köşede yuvarlakta bir tekniğimiz var. Sık iğne yaparak geldim. Şimdi burada 6 tane ikili trabzan yapmıştık. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine bu altıları çift batacağız. Yani çift sık iğne yapacağım ama yine bu arkaya batarak. Bakın 2 tane battım. Buraya da 2 batıyorum. Buraya da 2 batıyorum. Yani bu köşeyi dönerken 6 tane çift yapmış oluyorum. Burun kısmı burası patiğimizin. Ve 6.'yı yapıyorum. Evet, bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pardon, bir tane fazla yapmışız. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çift yaptık. Şimdi yine tek yapıyorum. Penye ipte taban kullanamıyoruz babetlerde. Çünkü onlar keçe ve delikleri çok küçük oluyor. Daha ince iplerde taban kullanılabilir. Ama penye ipte olmuyor maalesef. O yüzden tabanı örüyoruz. Ama oldukça basit bir tekniği var. Şimdi bakın burada çift yapmıştık hatırlıyorsanız başlangıçta. Şuraya çift yapacağım, buraya çift yapacağım. Şöyle bakın buraya bir tane şimdi çift yapıyorum ve buraya çift yapıyorum. Evet, yaptım. Yine şuraya birleştirme noktasına batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Tabanımın şu anki hali bu. Şimdi bir üst sıraya geçmek için bakın bu alttan şu noktadan bunu Arkaya çekiyorum ve tabanımı ters çeviriyorum. Tıpkı sepetlerde yaptığımız gibi burada kaydırma işlemi yapacağız. Bakın bunu aldım. Tığımı, ipimi geçirdim. Batıyorum hemen yanındaki boşluğa. Kaydırmamı yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıp kaydırmamı yapıyorum. Bakın bu şekilde böyle her boşluğa batıp kaydırma yaparak bu sırayı buraya kadar aynı şekilde tamamlayacağım. Bakın kenarını yaptıktan sonra tabanımız böyle taş gibi oluyor. Uygun tığ ve uygun ipi kullandığınız sürece sizinki de böyle olacaktır. Şimdi ben burada şu noktaya batıyorum. En son nokta olarak kaydırmamı yapıyorum ve bir zincirimi çekip şimdi üste çıkacağım. Şuradan batarak başlıyorum. Bakın böyle bu sırada şöyle yakından göstereyim. Bakın şuradan nasıl ki sepetlerde üste çıkıyoruz. Şu aradan şöyle bakın. Sepetlerde yaptığımız tekniğin aynısı. Buradan batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Tüm sırada şimdi aynı işlemi yapacağım. Bir sıra bu şekilde öreceğim. Evet bakın birinci sırayı yaptım. Burada birleştirdim. Bir zincirimi çektim. Şimdi bir üst sıraya yine bu arkalara batarak yapıyoruz. Yani şuradan değil şuraya batıyoruz bakın. Şu noktaya. Buradan tam arkaya batıyoruz. Bu şekilde. Şimdi burada buruna kadar sık iğne yaparak devam ediyorum.
Şimdi şu çift yaptığımız yerler vardı, 6 tane. Şimdi bakın şunun başına denk geldi, gördünüz mü? Bu başına denk gelen yere ipimi üzerine aldım. Yine arkadan çektim. Bir kere de çıkardım. İpi üzerine aldım. Yine battım. Bir kere de çıkardım. 3 tane ilmek kaldı. Çekiyorum. Burada ne yapıyoruz? Burnunu yuvarlak yapacağız. Şu kısımdayız. İpi üzerine aldım. Battım. Bir tane çektim. İpi üzerine aldım. Çektim. Üçünü birden çekiyorum. Bakın yine aynı işlem. İkisini bir aldım. İpi üzerine aldım. Tekrar ikisini aldım. 3 kaldı. Üçünü bir çekiyorum. Tekrar ipi üzerine aldım. Çektim. Tekrar aynı işlem. Burada 6 tane aynı işlemi yapacağız. Bu şekilde. Bakın böyle. Elimizde düzeltelim. El ütüsü önemli. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yine çift yaparak yuvarlağımızı yaptık. Şimdi bu yana hemen sık iğne yaparak devam edeceğim. İşlem aynı. Şuraya gelene kadar sık iğne yapıp birleştireceğim. Yavaş yavaş şeklini alıyor. Yine bir zincirimi çektim. Aynı işlemle sık iğnemi yaparak devam ediyorum. Şimdi yuvarlak kısma gelene kadar yine sık iğne yaparak öreceğim. Evet, tam yuvarlığa geldim bakın çiftlere. Yine ipi üzerine alıyorum. Yine burada da çift yapacağız. Bakın aldım, çektim, battım, çektim. Burada da 3 tane çiftimiz olacak. Bu şekilde. 3 tane çiftimiz oldu. Şöyle yine sık iğne olarak şu arkaya kadar geleceğim.
Bu şekilde. Bu arkaya batmamızın nedeni şu çizgilerin oluşması ve şık görünmesi içindi. Şöyle yuvarlak oldu gördüğünüz gibi ön tarafı. Burada sık iğne yapacağım. Sonra yine başlangıcı göstereceğim. Evet, yine bir zincir çekerek aynı işlemi bu sırada da yaparak devam ediyorum. Sık iğne olarak şöyle şu yuvarlak kısma gelene kadar yine sık iğne yapacağım. Evet, geldim. Şimdi burada bakın bu noktaya bir kere sık iğne olarak batıyorum, çekiyorum. Hemen yanına batıp çekiyorum. Hemen onun yanına da batıp çekiyorum. Yani 3 defa batıp çektikten sonra burada 4 tane ilmeğin hepsini birlikte çekiyorum. Ve yine sık iğne olarak bu sırayı devam ediyorum. Burası son sıra. Yine sık iğne olarak sonuna kadar gideceğim. Evet, birleştirmemi yaptım. Şimdi son sıramı bu şekilde yapıyoruz. Zincir çekmiyorum burada. Ve hemen böyle bu şekilde yaparak kaydırma yapıyoruz. Bu sırada en son sepetlerde yaptığımız tekniği yaparak bakın batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şöyle de göstereyim. Bakın yaptım. Kaydırma. Batıyorum, çekiyorum, kaydırma yapıyorum. Batıyorum, çekiyorum, kaydırma. Burayı da, bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, son sıramızı da bitirdik. Bakın ipimizi buradan kesiyoruz ve çekiyoruz. Şimdi burada ben şöyle göstereceğim. Şuradan tığımı geçiriyorum. Şu ipi buradan çekiyorum ve şu noktada buradan da tekrar üstten geçerek bunu arkaya alıyorum ve arkada bir şekilde bunu gizleyin. Ben böyle aldım. Şimdi pomponlarını yapıştıracağız. Evet, şimdi bakın bu pomponları ben hazır alıyorum. Instagram'da Pomponcu Selin var. Sizler de oradan temin edebilirsiniz. Şimdi buraya böyle bolca silikon sıkacağım. Şöyle bırakayım.
Evet, böyle bolca silikonumu sıktım. Ve şimdi arasına bir kağıt şöyle altına koyacağım ki elim yanmasın. Şöyle alttan bastıracağım çünkü. Ve bakın bu pomponu şöyle yerleştiriyorum. Evet. Bu şekilde pomponumu yerleştirdim bakın. Şimdi diğerini aynı şekilde bolca sıkarsanız hiçbir şey olmuyor. Ben kendim de evde babetlerimi bu şekilde pomponlayıp kullanıyorum. Evet, yine kağıdı koyuyorum. Kağıt hani alttan silikon bazen akıyor. Bir de sıcak olduğu için elimizi yakmamak amacıyla koyuyorum. Yine tam ortaya koyup bastırıyorum. Evet. Bu şekilde. Şöyle gösteriyorum size. Babetlerimiz hazır. Kolay gelsin sizlere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.